Merhaba, bu videomuzda analiz düzenleme adımları anlatılmıştır. Analizle ilgili zamanlama, paylaşım, bildirim ve diğer düzenlemeler analiz düzenleme ekranında yapılır. Bir önceki videomuzda oluşturduğumuz analiz üzerine tıklanır. Açılan analizde çalışma sayfasında sol panelde düzenleme butonuna basılır. Analiz bilgileri paneli açılır. Analiz adını güncelleyelim. Sistemde bu analizi aramayı kolaylaştıracak etiket bilgileri etiketler alanında girilir. Grafiklere ait renk skalaları seçilebilir. Hızlandır butonu kapalı konumda ise verilere doğrudan veri tabanından ulaşılır. Açık olması hızlı işlem yapılabilmesi için önerilmektedir. Görseli değiştirmek için görseli silelim, yükle butonuna basalım. Açılan pencerede farklı bir resim seçerek sisteme aktaralım. Zamanlama sekmesinde analiz oluşturulduktan sonra güncel bilgilere ulaşmak için analizin belli zaman aralıklarında çalışması istenebilir. Tekrarlanma bilgisi başlangıç ve bitiş tarihleri seçilerek günlük, haftalık, aylık ya da saatlik olarak belirlenebilir. Paylaşım sekmesinde analizin paylaşılacağı kullanıcıları ve rollerin adları başında bulunan seç kutucuğu işaretlenir. Analizler ortak ve salt okunur olarak paylaşılabilir. Bildirim sekmesine kullanıcılar ve roller seçilerek analiz zamanlandığında veri aktarımının başarılı olması sonucu rol sahiplerine ve kullanıcılara mail gönderilir. Kaydet butonuna basılarak yapılan değişiklikler kaydedilir.